Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Kamp videomuzun ikinci partı geldi. Ay, biz niye sürekli yatıyoruz ya? Kamp videomuzun ikinci partı bu da. Şimdi bugün daha dikkatli olmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Ay, niye biz sürekli yatıyoruz ya? Çünkü dün gece aşırı aç bir şekilde yattık. Çünkü arkadaşlar büyük bir saçmalık yaşandı. Ali o meyvelerden Ali o meyvelerin hepsini yemiş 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 gece acıktığı için. Ondan sonra bir tane mantar, bir tane dut kalmış. Onları da yiyoruz zaten şu an. Bugün ya ay gene ben bunu yanlışlıkla giydim ya. Gene şey yapıyoruz. Denizde bugün daha dikkat ediyoruz bu şeyleri yapmamız gereken şeylere. Yani mesela gidip de gece Ali özellikle yemekleri yememesi lazım. Onun gibi. Yememesi iyi olur. Neyse, güne başlayalım hadi. Anne, anne ben de yüzeceğim. Ama kızım sen yüzemezsin ki daha. Bak burada kap var anne. Onun içine koy bizi, yüzeriz. Hadi bakalım bir tutayım sizi ilk önce. İkinizi aynı anda bindirmeyeyim. Duruyor mu diye bir deneyelim hadi. Aa duruyor, gezdirebilirsiniz böyle. Ben de gireceğim hadi bu sefer. Elbisemi şurada bırakayım. Ve ikinizi de elimde tutayım, daha mantıklı. Anne biz de giyeceğiz. Hoppala hoppala. Hadi ben de giriyorum bu sefer yanınıza. Ama sen de girsene. Cumbulops. Ben de atladım. Hadi top oynayalım kızlar. Olur mu? Tamam. Hoppala tuttum. Anne. Ay ben tutamam kızlar. Neyse Zehra, ben suyun dışına çıkartayım en iyisi. Çünkü onlar bir de yorulacaklar. Kötü olur. Onları yatırayım şöyle.
Çocuklar ben oynamayayım. Ben onları tutarım, merak etmeyin. Onlar uyumak istediklerinden çünkü ben pek emin değilim. Hoppala hoppala hoppala. Melike yakaladım. Zehra yakaladım. Melisa yakaladım. Ben zaten yakalarım. Baba yakaladım. Melisa yakaladım. Melike. Anne yakaladım. Evet, oyunumuz bu kadar da bitti efendim. Ben çıkıyorum şimdi. Melike ile Zehra'yı çünkü ısıtmamız lazım bir şekilde. Siz de çık, çık kızım. Biz onları alalım. Isıtalım şu şeyimizle, uyku tulumuyla. Ay ben yapmayacağım Melike ile. Melike diyorum ya, Zehra'yla. Öbür uyku tulumlarımız nerede? Aa, kayıp mı ettik biz şimdi onları? Öbür uyku tulumu nerede ya? Uf, ne yapacağız şimdi ya? Ne giyecek şimdi Melih? Örtmem lazım ikisini de bir şekilde. Neyle örteceğim ki? İkisini de eşit bir şekilde ısıtmam lazım. İkisini de böyle mi giydireyim? Ay ben giymeyecektim değil mi onları da? Hemen ben koşarak evdeki ikinci uyku tulumumu getiriyorum, tamam mı? Evet. Nerede ikinci uyku tulumumuz? Tabii ki de o evde. Arkadaşlarım taşındıkları evde bir sürü uyku tulumu vardı. Herkese alırız birkaç tane. Evet. Vardık. Evet. Nerede şimdi uyku tulumlarımız? Arkadaşım buradan taşınmıştı. Bir sürü uyku tulumu olması lazım burada. Hatırlıyorum. Her şeyi burada bırakmışlar çünkü. Bunların uyku tulumu yok. Ali'nin uyku tulumu henüz. Ah, ama burada Zehra'ya yetecek bir tane uyku tulumu var. Tamam, gidebiliriz geri kamp alanına. Evet, kamp alanı şimdi arabamız lazım.
Buradan gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Şuradan şöyle gitsek. Buradan da böyle gitsek. Bu arabayla da şöyle gitsek. Buradan böyle gelsek. Nerede bu kamp alanı ya? Burada değil, o kesin. Burada da değil. Alo Ali, neredesin sen ya? Niye gelmedin hala? Kamp alanı alıyorum. Ha, buldum şimdi. Heh, geldi sonunda Ali. Şimdi ikinize de giydirebileceğim. Ali sen neredesin ya? Heh, geldim. Sana giydirebileceğim, sana da. Oley. Oley. Şimdi uyuyabileceğiz. Pış pış kayıkçı, ortasında bayıkçı. Pış pış kayıkçı, ortasında balıkçı. Ben burada yatmayacağım, burada yatacağım. Kızım tamam, sen şurada, ben de yanınızda duracağım zaten, korkmayın. Siz de artık hafif hafif okumayı sökmeye, konuşmayı sökmeye başladınız. Yat sen buraya kızım. Oturabilecek bir yer, bir şey yok mu burada ya? Kızım artık sen de sudan çık. Uf, çıktım anne ya. Nerede kıyafetim? Burada değil mi? Şu mayolar da galiba kamp alanının sahibi değil. Ben şuradaki dondurmacıya sorayım da alalım. Dondurmacı, buradaki mayoları alabilir miyiz? Alın, istediğinizi alın burada hanımefendi. Alın, burada zaten hiç kimse kalmıyor başka. Ay anne, hiç kimse kalmıyormuş burada zaten başka. Her şeyi alabiliyormuşuz. Tamam, ay ben de giyinecektim. Bu şortları niye buraya koymuşlardı, giyiyor sürekli. Başka mayo var mı burada? Mayocu. Başka mayo yok. Hadi kızlar siz de çıkın artık. Su çok soğudu. Tamam çıkıyoruz. <laughs> Anne biz çok üşüdük. Ateşi yakın. Sıcak mı şimdi hava? Evet. Sönüp sönüp duruyor bu zaten. Bu ateşte. Ay gece mi oldu şimdi? Bir de bunlar da üşüyor. Ne yapacağız Ali? Bugün bir de erken oldu saat gece.
Gelin kucağımıza, gelin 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 gelin. Bebekleri de alıyorum ben hemen, orada bırakmayalım onları. <laughs> Çok soğuk hava zaten. Baba üşüdük ya. Bir aldığınız iyi oldu bizi de. Herkes kucağımızda dursun. Tamam. Biz oyun oynayacağız. Tamam kızlar, tamam tamam tamam. Melike sen al bebekleri. Ben birkaç daha mantar toplayacağım. Ben de üşüyorum. Şuradan mantar sepetimi alayım. Kestane de mantar da toplayayım şuradan. Yeter değil mi bu kadar size de? Yok, böğürtlen de istiyoruz. Pişirelim bunları şimdi birazcık. Bekleyeceksiniz maalesef. Biz de üşümeye başladık. Keşke daha çok kalın şeyimiz olsaydı. Anne biz de üşüyoruz. Ne yapacağız şimdi kızlar? Yemek yiyelim var. Oldu yemekler galiba. Ateş de sönüp sönüp geliyor. Anne biz çok üşüyoruz. Sen ateşe daha yakın duralım hadi. Oturmak istiyoruz. Çok kımıldayınca olmuyor. Kim var orada ya? Bir şey, kimse yok kızım ya. Üf. Marshmallow. Kızım marshmallow saati değil. Şuraya ateş çoğaltıcı atalım. Ne kimin aklına geldi buraya kampa gelmek ya. Şu Switch Nintendo'mla da oynayamıyorum. <laughs> Çok üşüdüm. Ben biraz daha mantar toplayayım da çünkü çok acıkacağız biz daha görünüyor. <laughs> Ben size biraz yardım edebilirim. Ben de üşüyorum çünkü. Bana da yemek verirsiniz. Ya mantar toplamada yardım ederim. Teşekkür ederim tavşan. Bir tanesini alırım ama. Oldu mu? Oldu. Bu kadar zaten kalmış. Burada bir tane böğürtlen var. Bunları da pişirelim çocuklar sonra. Sonra biraz daha ısınırsınız belki. Çünkü saatte çok erken. Burada da yatılmaz bu gece daha. Sabaha kadar büyük ihtimalle oturacağız. Uy, korkmaya da başladık birazcık.
Ya <laughs> çok soğuk. Sizden korkmayın benden, tamam mı efendim? Ay eriyorum, eriyorum. Kaç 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 kaç. Yerime otur, bence şurada. Gelecekler de acaba? Yemekler oldu mu? Oldu galiba. Daha başka yemek yok mu anne? Bilmiyorum kızım ya. Keşke alsaydık yanımıza. Dondurmacıda böğürtlenler var. Kirazlar ben alayım ondan bence. Dondurmacı biraz kiraz böğürtlen ver. Veririm efendim, veririm. Zaten ben de üşüyorum tüm bu gecelerde. Burada her gün oturuyoruz zaten. Teşekkür ederim dondurmacı. Kirazlarından da alalım. Tamam, şuradaki piknik şeyinden de alalım. Daha yapmayacağız daha. Karpuz alayım bir tane. Annem biz susadık. Suyumuz da var burada kızlar. Su da alayım size. Tamam. Hepiniz içebilecek kadar su var orada. İçin, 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 için. Su içmeniz lazım hepinizin. Bizler susamadık. Sen onları da ver. Bebekler siz de için bebişler. Tamam, su ihtiyacınız geçti mi? Suyu buraya koyuyorum, önemli çünkü. Karpuz pişirelim. Böyle kirazlı şeyleri daha karpuzları niye pişiriyoruz anlamadım ama ısınmak için pişiriyoruz anladığım kadarıyla. Ama niye bu kadar soğuk anne hava? Yaz ayındayız, yaz yaz. Çocuklar niye siz de kalın giyinmediniz anlamadım. <laughs> Ben daha az üşüyorum hepsinden çünkü ben montla geldim. <laughs> Çok soğuk. Kızlar anladık soğuk olduğunu. Başka bunlar da pişti, yiyebilirsiniz. Niye böyle soğuk hava ya? Çocuklar ben suya giriyorum. Bir şeyler belki bulurum sıcak yiyebileceğimiz. <laughs> Burası daha da soğuk.
Merhaba. Benim için havalar hep sıcak. Çünkü ben bir penguenim. Penguen buldum. Belki o bize yardım eder. Çünkü penguenler suyun içinde çok iyi geçinebilir. Size şimdi kendinizi ısıtacak bir şey göstereceğim. Buyurun dallar. Bunlar sizi ısıtabilir çünkü ateşi yerler. Heh, ateşe dal at. Dal dal. Marshmallowları da atayım mı, yiyecek misiniz yoksa? Onları biz pek yemeyi düşünmüyoruz Penguen Bey. Tamam o zaman atarım hepsini. Hah, ısındı birazcık değil mi hava penguen? Biz senin yanınızda dururuz. Ama eve gittiğimizde ben de yanınızda geleceğim anlamında. Tamam gelirsin, besleriz siz de seni de evde, tamam. Kurbağa da aldık, tavşan da aldık yanımıza. Bir de sen gel penguen. Şunları yiyeceğim. Marshmallowlar. Onlar da galiba pişti, bir işe yaramadı şu an galiba. Ben de onları yiyeyim biraz. Oh, hala soğuk hava. Sabah ne zaman olacak ya? Aha, ateş de söndü, şimdi ne yapacağız? Ben iyice korkmaya başladım anne. Ne yapalım? Daha da korkutucu olmaya başladım. Yanıp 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 sönüyor bu. <laughs> Çocuklar ben size başka yemek alayım bence. Bu böyle olmayacak ya. Çiçek yeniliyor mu tavşikçim? Yeniliyor, yeniliyor onlar güzel güzel. Yiyebilirsiniz. Tamam o zaman birazcık çiçek toplayayım, onları yiyelim. Buradaki çiçekler de yeniyormuş. Alın. Buyurun. Yam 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 yam. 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 Yenmiyor da bunlar, ne yapıyoruz burada ya biz ya? Sabah ne zaman olacak anne? Bilmiyorum kızım, çok da uzun bir gece oldu bu ya. Ne yapalım, ne yapalım? Hah, burada bir şeyler daha almışız yanımıza. Mayolarımız. Buradan aldığımız. Ayıcık, ayıcık alın. Ayıcık ısıtır. Kurbağa da ısıtır. Hadi sen al kurbağayı da. Bu tavşanı ben alayım.
Tamam, senin de bebek de ısıtır. Hayvanlar da ısıtıyor bizi zaten şu an. Çünkü bunların termal etkisi olan hayvanlarmış bunlar. Öyle bir sorayım, şunların termal etkisi olduğunu düşünüyorum ben. Dondurmacı, bu hayvanların termal etkisi mi var? Çünkü biraz ısıtıyordu bizi. Evet efendim, onların termal etkisi var ama bana vermeyin yoksa eririm. Tamam o zaman gidelim. Az kaldı herhalde. <laughs> Merhaba. Uy, sen kimsin ya? Ben Yunus. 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 Ben Yunus. Yunus Ali. Yok, ben Yunus. Ben Yunus. Ben Yunus adım benim. Benim adım ben Yunus. Size nasıl yardımcı olabilirim? Mobilya dükkanında mıyız? Ben Yunus Beyciğim. Ne yapalım? Isınmak istiyoruz biz burada. Isınamıyoruz hala. Bu rozetleri hepsini herkese eline tutuşturmanız lazım. Termal hayvan falan işe yaramıyor. Ne? Biz bir tane rozeti ateşe verdik ama bir şey olmaz. Onlar termal. Her şey termal diyorsunuz. Burada hiçbir şey işe yaramıyor ya. Neyse neyse. Ben üşümüyorum zaten. Daha az üşüyorum hepinizden çocuklar. Isıtıyorlar sanki biraz bu rozetler. Sihirli rozetli bunlar. Aha, sabah oluyor, sabah oluyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Keşke böyle bir kamp yerine gitmeseydik. Çünkü geceleri bu kadar soğuk olduğunu biz bilmiyorduk. Biz bilerek geldiğimizi sanıyorduk. Biliyorduk da geldiğimiz yerin sıcak olduğunu ama yalan söylemiş bizim baktığımız kamp alanı sitesi. Yani termal rozetler de bir işe yaramıyor burada satılan. İşte termal hayvanlara termal diyorlar. O da doğru değil. Yani siz buraya gelmenizi önermem ben size. Güzel bir yer değil çünkü. Tamam mı? Bence kapatalım artık videoyu çünkü çok uzun oldu zaten video. Biz şimdi kamp eşyalarımızı toplayıp gideceğiz. Yani size buraya gelmenizi önermem. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Görüşürüz.